Okuldan arkadaşlarımla kaçıp pamuk çalma hikayemi anlatıyorum. Gelin hemen başlayalım. Okulda çok zeki ve çalışkan bir öğrenciydim. Ama zeki ve çalışkan öğrenciler de hata yapar. İşte sıradaki hikayem bununla ilgili. Annem öğle araları yemek yiyebilmem için bir poşetin içerisine ekmek arası bir şeyler sürüp salçadır, yoğurttur, yanına işte bir domatestir, bir elmadır koyarak beni okula salardı. Aslında bu benim için sorun değildi ama arkadaşlarımın kantinden alışveriş yapması, abur cubur yemeleri, özellikle tost, hamburger, cips ve benzeri şeyler yemeleri gözüme batmış. Bu memnuniyetsizliğime bir çare bulamadığım için üzülüyordum. Hatta yemeklerimi okulun arka kısmında, kimsenin göremeyeceği bir yerde yemeye başlamıştım. Neyse, ilerleyen günlerde sınıftan kaçan üç dört tane arkadaşım vardı. Onlara her gün böyle nereye kaçıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz diye sorduğumda ileride bir tarlanın olduğunu, pamuk toplayarak para kazandıklarını, o şekilde istedikleri şeyleri alabildiklerini, yiyebildiklerini söylediler. Ben de işte o memnuniyetsizliğimi gidermek amacıyla okuldan kaçarak pamuk toplayıp ben de her öğrenci gibi istediğim şeyi onların gözünün içine bakarak yiyebileceğimi düşündüm. Tabii para kazanmak güzeldi ama okuldan kaçma fikri çok bana göre değildi. Hayatımda yapmamıştım. Nasıl yapacağımı da bilemiyordum. Sonuçlarını da kestiremiyordum doğrusu. Diğer gün evden okula geldik. Hemen ikinci teneffüs okuldan kaçtık. Pamuk tarlasına doğru yürümeye başladık. Pamuk tarlası bayağı bir ilerideymiş. Bayağı bir yürümek zorunda kaldık. Yol üzerinde giderken biz bu pamukları topluyoruz ama bir sorun olmasın, sahipleri kızmasın dediğimde biz hiç dokunulmamış, toplanılmamış tarlaları ellemiyoruz, karışmıyoruz. Biz makineyle veya elle toplanmış, arkada bırakılanları toplayacağız diye cevap verince içim rahat bir şekilde, hani hırsızlık olmasın diye bu cevap beni tatmin etti. Neyse, tarlaya bayağı bir yürüdükten sonra vardık. Tarlada toplamaya başladık. E, arta kalan pamukları topluyorduk. Çuvalın içine daha henüz çıkmamış kozalakları da atıyorduk. Bir kısmını ben kendi cebime dolduruyordum. Neden şu an doldurduğumu bilmiyorum ama böyle bir hata yapıyordum. Sıra sonra bir arkadaşımız içine birkaç tane ağır taş atalım, daha ağır çeksin, daha çok para kazanırız diye ortaya çok kötü bir fikir attı. Kabul etmedik ama oylama yaparak en sonunda uygulamak zorunda kaldık. Ama elimizden geldiğince kozalak ve taşları pamukların en alt kısmına olacak, doldurulacak şekilde e, hallettik. Fark edilmemesi için. Daha sonra neyse karanlık çökmeye başladı. Biz de işte artık toplamaları bitirdik. Tarla sonuna geldik. Birkaç tarlanın sonuna geldik. Çuvalı göstererek şimdi bu kaç kilo çeker, bize yani ne kadar kalır kişi başı dediğimde o zamanın parasıyla, çocukluğumun parasıyla iki üç lira falan kalır demişlerdi. Bana da hani bu kadar zahmete değmeyecek gibi geldiği için azmış falan dedim.
Oradan işte o taş fikrini, çuvalın içine taş atma fikrini veren arkadaşımız, en yaramazımız. Siz bu çuvalı toplayıp ana yola doğru çıkın, otostop çekin. Ben şu hiç dokunulmamış full olan tarlaya girip en azından bir çeyrek çuval, yarım çuval çıkartmaya çalışacağım diyerek bizi yukarıya yönlendirdi. Biz haramdır yapma etme desek de arkadaşımız çoktan tarlaya dalmıştı bile. Biz yukarıya ana yola çıktık. Ana yolun alt tarafı tarla, üst tarafı dağ. Ana yolda bir sürü kişiye el ettik ama kimse bir şekilde otostop için durmadı. Neyse o arada akşam karanlığı çöküyordu. Arkadaşımız da full olan tarladan işini bitirmiş, yarım çuvalı doldurmuş full olan tarladan hemen ana yola doğru, yanımıza doğru gelmişti. Derken bir tane adam, şu an yüzünü tam hatırlayamıyorum ama yüzünü tam beğenmediğim bir adam önümüzde durup yanımıza geldi. Elimizdeki çuvalı hiçbir şekilde bize açıklama yapmadan elimizdeki çuvalları kendi kasasının arkasına atarak bize doğru siz kimin malını kimden çalıyorsunuz nokta nokta işte küfür ederek bize tokatlamaya başladı. Herkes tokattan nasibini alırken en sonunda ben adamın tokadından böyle kafamı ellerinin altından sıyırarak kaçmaya başladık. Yukarıya dağa doğru kaçmaya başladık. Adam da biraz kilolu görünüyor ama gayet çevik bir şekilde bizi yetişecek kadar, yetişebilecek kadar ensemizdeydi. Bir süre yukarıya doğru koşarken cebimdeki kozalakların ağırlığını hissetmeye başladım. Neden bu kozalakları almıştım ki diye böyle kendi kendime söylenmeye başladım. Hatta o full olan tarlaya giren arkadaşımızın bu adamı bu kadar hiddetlendirdiğini düşünerek ona da içimden bayağı bir sövüyordum. Daha sonra adamın bize yetişeceğini düşünerek neden biz yukarıya doğru kaçıyoruz ki diyerek tekrardan dağ tarafından çapraz bir şekilde ana yola doğru aşağı doğru inmeye başladık. Tabii adam da peşimizden. Biz önde, adam arkada, ana yolun kenarında karşı şeritten arabalar gele gele adam bizi kovalıyordu. Biz de kaçıyorduk. Cebimdeki kozalakları bir yandan boşaltıyorum, bir yandan yükte ağır, pahada hafif ne varsa üzerimde boşaltıyordum. Bir ara terliklerimi de elime aldım daha rahat koşabilmek için. Neyse bir süre sonra adam yoruldu sanırım. Arabayla bizi takip etmeye, geriye doğru koşmaya başladı. Biz de o arada yolun sağ tarafına, yani ana yolun sağ tarafına doğru, tarlalara doğru olan kısma geçtik. Adamın da bizi yakalayacağını düşünerek tarlaların içinden gitmeye karar verdik. Hem karanlık hem hayvan sesleri derken adamdan, adamın takip etmesinden kurtulmuştuk ama korkudan da ölüyorduk. Neyse bir süre sonra gideceğimiz yere kadar vardık. Herkes evlerine dağıldı. Eve vardığımda annemle babam elleri bellerinde kızgın bir şekilde duruyorlardı. Öğrenci servisi eve gelip de kardeşlerimi indirip ben, beni göremeyen annem okulu öğretmenlerimi arayıp dersten kaçtığımı da öğrenince tamamen telaşlanmıştı. Akşam babam eve geldiğinde tabii sorgusuz sualsiz birkaç posta dayak yemiştim. Bizde öyledir. Önce ceza, ondan sonra sorgu <laughs> olur. Ceza faslından sonra babam beni karşısına alıp nasihat vermeye başladığında, ceza faslı bittikten sonra karşısına alan babam neden böyle yaptın diye sorduğumda ben tabii ki halıların desenlerini inceleyerek durumu anlatmaya başladım. Arkadaşlarım önlerim, önümde abur cubur yerken, tost, hamburger yerken salçalı ekmek, domates yemek ağrıma dokundu. Size de maddi yük olmasın diye kendim çalışıp sorunuma çözüm bulmaya çalıştım deyince babam herhalde biraz kalbi yumuşadı. Gerekirse bundan sonra iki işte çalışırım ama sen böyle saçma şeyler yapma sakın diyerek beni cesaretlendirdi. Günden sonra bir daha zaten okuldan okuldan kaçmadım. Olaydan sonra geriye dönüp baktığımda yani hayatımdaki en boşa kürek çekmelerimden bir tanesiydi diyebilirim sanırım. Çünkü okuldan kaçtım, yok yazıldım, öğretmenlerimin ima ve sitemlerine maruz kaldım. Müdür ve müdür yardımcısının karşısına hesap vermeye çıktım. Terliğim zarar gördü, elbiselerim zarar gördü, günüm mahvoldu, enerjim gitti, boşuna amele gibi çalıştım. Yani elime geçen beş kuruşluk bir şey olmadı. Gerçekten bu hayatta farklı ihtiyaçlarımız olabilir ama bunu çok farklı şekillerde, doğru şekillerde gidermeye çalışmamız lazım. Sağlıcakla kalın.